Sağ ol.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Bihter kalkmadı mı daha?
Yo, çoktan çıktı. Derneğe gitti.
Ha öyle mi? Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Günaydın.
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 Ablan nerede?
Kalktı da inemedi. Dün gece şahaneydi. Ben şunu giydim. Saçımı şöyle yaptım. Böyle çok eğlendim.
Pelin'le konuşuyor, iner şimdi.
Öğlen yemeğine inebilir. Evet.
Oradan çıktık, karnımız acıkmış tabii. Behlül beni sabaha kadar açık tostçulara götürdü. Bir güzel yedik yine.
Behlül'le baş başa hem de.
Kusura bakma ama evet.
Çok kötüsün Nihal. Niye bana haber vermedin ya? Aşk olsun.
Bundan sonra sık sık yapacağız. Yaş problemin ortadan kalkınca gelirsin sen de.
Hainsin Nihal.
Öyleyim. Dur sana Behlül'ün odasından canlı yayın yapayım.
Bugün evde miymiş sor, ben de size geleyim.
Aa, Behlül nerede?
Günaydın.
Günaydın. Kahvaltıda mı Behlül?
Hayır, Bihter Hanım'la yürüyüşe çıkmışlar.
Neredeymiş?
Çok öptüm Pelin, sonra görüşürüz. Babamlar kahvaltıya bekliyorlar. Hadi bay bay. Günaydın.
Günaydın.
Aa, günaydın.
Ben sabah kolay kolay kalkamazsın zannediyordum.
Günaydın.
Tam 3'te geldiler Adnan.
Sabah erkenden.
Erken gelin lafını öyle anlamışlar.
İyi vakit geçirdiniz mi?
Hem de nasıl? Çok eğlendik. Behlül süper bir kavalye. Ben de sizi Behlül'le yürüyüşte sanıyordum. Cemile'ye Behlül'ü sordum da o seninle yürüyüşte olduğunu söyledi.
Yürüyecektim. Behlül de aynı anda çıkmış işte. Hava çok soğuk, ben vazgeçtim, arabayı almaya döndüm.
Çok iyi yapmışsın.
Dernek programını da iptal edebilseydin keşke. Yani kötü hava koşulları filan. Hı?
Ettim gitti. Seni mi kıracağım? Ama evde durmak yok o zaman. Bir şeyler yapacağız.
Tamam.
Ey Nihal'cim, dün gece senden güzel kız var mıydı oralarda? Anlat bakayım.
Vallahi Behlül en güzeli sensin dedi.
Ağlama diye öyle söylemiştir.
Ama çok güzeldin gerçekten. Yemek nasıldı?
Yemek de şahaneydi. Sonra bir yere gittik. Bara oturduk. Ben bir tane vodka vişne içtim. Ama bütün gece sonra üstüne vişne ilave etti Behlül.
Aferin.
Neyse, bir sürü arkadaşı geldi.
Elif'le karşılaştınız mı?
Hayır canım, o iş çoktan bitmiş. Ya öyle eğlendik ki süperdi her şey, süper.
Harika. Çok sevindim.
Benim de öyle günlerim gelecek. Çok yakında.
7 yıl kadar sonra.
Benim bildiğim Behlül 3'te eve gelince bütün gün kalkmaz yatardı. Sabah iyi kalkmış hayret.
O da çok az içki içti, ondandır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.